Tekrardan merhabalar güzel vatanım. Ya dedim ki takipçilerime dedim habersiz bırakmayayım. Takipçilerim merak ediyordur. Hani ne yapıyor, ne ediyor. <laughs> O yüzden takipçilerimi habersiz bırakmıyorum. Akabinde şöyle söyleyeyim. Bir saat kadar uyudum ama tabii yeterli değil kardeşlerim. Dün saat 2.30'da uyudum, evet. 2.30'da uyudum. Çünkü konserden geldim ya, işte paylaşımları yap, videoları kaydet, paylaş derken <laughs> 2.30'u buldu. O yüzden şöyle söyleyeyim. 2.30'da uyudum. Bugün de işte bir saat uyudum. Yani yetersiz. Çok tatlı uykum var. Gerçekten çok tatlı uykum var. Burası güneş ama odam perdemi çekiyorum, gölge yapıyorum. O kadar güzel ki. O kadar tatlı uyunuyor ki. Evet, takipçilerimi bilgilendiriyorum. Akabinde şöyle söyleyeyim kardeşlerim. Dediğim gibi artık video yapmayabilirim. Belki de yaparım, bilmiyorum yani gerçekten. Yani hani canım isterse yaparım videomu, istemezse yapmam. Yani o zamana bağlı. Yani yapacağım yapmayacağım demeyeyim. Şöyle söyleyeyim kardeşim. Aydilge Hanım da şey yapmış, doktora gitmiş. Hani o gün beni gördü ya AVM'de kardeşlerim. Çok şaşırmış. O yüzden doktora gitmiş. Şaşkınlık ilacı almış. O yüzden işte ona da çok geçmiş olsun. Ay estağfurullah. Yani Allah'ım affet. Gerçekten her şey bir yana yok. Bu esprimi yapmıyorum. Vazgeçtim. Çünkü gerçekten hastalıkla ilgili hiçbir şekilde şaka yapılmaz, espri yapılmaz. Evet. Şaka bir yana Aydilge Hanım gerçekten çok beğendim yani şarkısını, seslerini gerçekten güzel. Evet. Allah daim etsin. Karşımda da LC Waikiki var. Gerçekten LC Waikiki güzel ya. Söylemesi ayıp, mont aldım ya kardeşim, 4 senedir giyiyorum. Yani bu 4. sezonum olacak. Ya ben bir şey var ya, şöyle bir şey. Nasıl diyeyim? Yıkar yıkar giyerim yani. Yıkar yıkar giyerim gerçekten. Mesela tişörtlerim benim var ya 4 senelik 5 seneliktir. Yıkar yıkar giyerim ya, ne bileyim ya. Yani hani böyle Nasıl diyeyim? Ya şükürler olsun. Yani hani almak istesem yani alırım, şükürler olsun. Ama ne bileyim gerek duymuyorum. Yani yıkayıp yıkayıp giyiyorum kardeşlerim. 5 sene oldu. Gerçekten bak. Yani ne bileyim ya bana böyle telefon, 15 senelik telefon, 10 senelik telefon affedersiniz. Almıyorum. Gerçekten bak yani ne bileyim ya. Hani ya bu benim fikrim. Yani herkesin fikri ayrı. O değil de ben şimdi ayakta uyuyorum. 5. kattayım bir de. Pardon, 3. kattayım. Yere düşmeyeyim Allah muhafaza. Gerçekten. Yani çünkü çok tatlı uykum var. Dediğim gibi kardeşlerim, diyeceklerim bunlardan ibaret. Yani takipçilerimi bilgilendirdim. Evet.